Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere Agrot hisse senedinin öncelikle kap haberini yorumlayacağız. Arkasından da teknik analize devam edeceğiz. Değerli arkadaşlar, teknoloji olaraktan bir hisse senedi, bir şirket olarak zaten Agrot e, halka arzlardan geçen sene yapılmış ve gayet güzel bir şekilde e, yüksek adımlarla ilerleyişini ve yükselişlerini devam eden bir hisse senedi. Normalde baktığımız zaman teknoloji hisse senetleri e, biz de her zaman sizlerle paylaşıyoruz. E, mutlaka portföyünüze en az bir tane hisse senedi teknoloji olarak sektör bağlamında, yani bilişim olarak ayırmanızı iyi olacağını düşünmüştük ve sizlerle paylaşmıştık. Şimdi gelen kap haberi var arkadaşlar. Öncelikle dün gelen bir kap haberi var. O da saat iki buçuk civarlarında. Öncelikle bunu bir yorumlayalım değerli dostlar. Burada şirketimiz Hünnap markası çatısı altında üretilen ürünlerimizin alımı için bir milyar değerinde sözleşme imzalanmıştır diyor. Sözleşme kapsamında Agrotech firmaya gerekli ham madde tedariği bulunacak olup verilen ham madde Hünnap tarafından şirket işlenip şirketimize teslim edecektir diyor. Arkasından ikinci madde olarak Agrotech üretilen ürünlerin alımını Hünnap markalı tüm atıştırmalık çeşitleriyle suplement eczacılık ürünlerinde bir milyar değerinde alım güvencesi vermektedir diyor. Şirketimiz bu sözleşme kapsamında ürünlerin yüzde yüz yerli ve milli kaynaklara üretilmesini amaçlamaktadır. Bununla birlikte Hünnap markasının Türkiye'de ilk ve tek keçi sütü ile üretilen bebe bisküvi ve mama üretim, üretilmesi, Türkiye'de birçok tedarik zincir ağına sahip olması, yerli ve milli kaynaklardan üretilen bebe bisküvisi, kahvaltılık mısır gevreği bebe ve bebe mamasının gerek iç piyasada gerekse dış piyasada yoğun talep görmesiyle beraber yukarıda bahsedilen rakamlar üzerinde anlaş, e, üzerinde olması hedeflenmektedir yazıyor ve burada bir milyar değerinde gayet güzel bir makul değer. Zaten bu hisse senedimizin olumlu olarak bilançosuna, carisine vesaire artışına destek verdiğini zaten biliyorsunuz. Bugün ise yapılan bir kap haberi vardı saat dört yani beş civarlarında, hemen ona da bir bakalım. Burada ise şirketimiz on beş iki yani Şubat'ın ikisinde Harmas Global Tarım ve Sanayi A Ş ile çerçeve protokolü imzalamış. Söz konusu protokolde Konya ili Mücahir Tarımsal Üretim Bölgelerinde yapılacak olan iki bin yirmi dört yılı üretim sezonu için sekiz bin dekar alana nohut, iki bin dekar alana ise kuru fasulye olmak üzere toplam on bin dekarlık bir alanda sözleşmeli tarımsal üretim yapma hususunda görüş birliğine varılmıştır diyor. Herhangi bir parasal bir değer görünmüyor arkadaşlar burada.
E, tabii ki bu anlaşmada da sonuçta illaki bir, bir yerlerde ciroya e, maliyet e, olarak da eklenecektir ve sonuçta da e, kasasına da para girecektir ama bir değer göremedik. Belki ileriki zamanlarda bununla ilgili bir açıklama daha gelebilir. Söz konusu sözleşmeli tarımsal üretim kapsamında Agrotech Yüksek Teknoloji Yatırım A Ş tarafından Harmas Global Tarım e, Sanayi A Ş şirketine saha operasyonlarında ve sözleşmeli tarımsal üretim modellerinin geliştirmesi amacıyla gerekli zirai mühendislik hizmetleriyle tarımsal girdi destekleri verilecektir. Taraflar Türk tarımında dışa bağımlılığı, bakın az önceki durumdan kapta da aynısı yazıyordu. Dışa bağlı, bağımlılığı azaltmak ve yerli üretim, aynısını burada da yazıyor. Yani gayet güzel bir şekilde milli destek, milli millileşmeyi, millileşmeyi destekleyen bir şirket olduğunu vurguluyor her iki kap haberinde de. Desteklemek amacıyla yabancı girdilerin kullanımını düşürme konusunda işbirliği yapacaklar. Ülkemizin gıda arz ve güvenliği, gıda arz güvenliğini sağlamak amacıyla karşılıklı olarak çalışacaklar. Aynı zamanda yerli tohum geliştirme ve tarımsal teknolojilerinde ortak çalışmalar yürütecektir diyor. Saygıyla durun. Gerçekten de gayet güzel, makul iki tane kap haberi var arkadaşlar. Gelelim hemen bir teknik analize devam edelim. Arkadaşlar teknik analizi ben sizlere canlı yayınlarda çok istiyorsunuz ve buna da değiniyorum. Videosunu da daha önce çekmiştim analize de ve bu videoda da iki tane fiyat tahmininde bulunmuştum. Bir tanesi yüzde otuz ikilik, diğeri de yüzde yirmi dörtlük. Bunlar zaten çoktandır geçmiş ve yukarılarda bir soluklanmayla devam etmiş hisse senedimizi. Ben burada şunu da dile getireyim ki bunu yine dün de çok iyi hatırlıyorum, sizlere canlı yayında dile getirmiştim. Bu kadar çok mavinin mutlaka bir soluklanması olmasını dile getirmiştim canlı yayında dün bunları size paylaşmıştım. Ve burada baktığım zaman bugün gayet güzel bir şekilde yüzde birlik bir dinlenme, bir soluklanma, bir nefes alma yaptı bugün kapanışta ve hisse senedimizin gerçekten de harika bir artışını görüyorsunuz arkadaşlar. Yani halka arz fiyatının ilk tavan fiyatları arkadaşlar beş yedili civarlarından itibaren tepe noktası itibaren kırk dörtlere kadar geldiğini görüyorsunuz ve harika bir adımlarla devam edecek anlamına da geliyor. Yani bundan sonra belki yarın bir daha iner, ondan sonra tekrar daha önümüzdeki hafta devam edebilir durumu söz konusu görünüyor. Şu anki hem kap haberlerine bakacak olursak hem de teknik analiz tarafında da karşımıza bunu çıkartıyor. Bakın arkadaşlar hacimsel olarak ise şuraya göstereyim. Arkada aşağıdan yavaş yavaş topluyorlar arkadaşlar. Biz bunu her zaman söylüyorum ben sizlere. Yılan pozisyonu yapılıyor. Yani buradan yavaş yavaş kimseye toplu söylemeden hisseyi fazla bir kesime duyu, duyurmadan şirketi büyütme pozisyonları. Bu tabii ki arada spekler var vesaireler var. Bunlar olacaktır her zaman ama gördüğünüz gibi gayet güzel bir şekilde güzel fiyatlara, daha da yüksek fiyatlara gelme ihtimalini karşımıza çıkartıyor. Gelelim şimdi aşağıda R S I M A C D'ye bakalım arkadaşlar. Bakın R S I tarafımız daha da gidiyor. Yani herhangi bir şekilde dirsek atma, boyun bükme falan vesaire söz konusu değil. Yukarılara daha da gitme durumu söz konusu. Tabii ki bir yerlerde R S I'nin inmesi gerekiyor arkadaşlar. Yani belki yarın iner, bilemiyoruz tam olarak, yaşayıp göreceğiz.
İnsin arkadaşlar. Biraz insin. R S I biraz soğusun. Soğuyunca diyelim ki üç nokta kırk dokuz seviyelerine gelip tekrar yukarı doğru daha, e, yukarı, e, seviyelere, rekor seviyeleri yeniden ya, daha yani hiç yaşamamış numara sayılara, rakamlara gelmesini ya-, yaşamak için mutlaka R S I'mizin biraz soğuması gerekiyor. M A C D tarafımızda gördüğünüz gibi arkadaşlar, e, pozitif, negatifler pozitif, yani daha doğrusu alımların fazla öne çıktı, işte azaldı, öne çıktı, azaldı, öne çıktı, azaldı vesaire. Bu durumda devam ediyor. Hisse senedimizin R S I, M A C D tarafımızda her şey günlük günüstanlık gidiyor arkadaşlar. Hacimsel tarafında da günlük günüstanlık gittiğini söyleyebiliriz. Yani, e, ortalamalarına gitgide arttığını görüyorsunuz. Aynı zamanda yükseliş trendlerimize herhangi bir sıkıntı söz konusu yok. Yani saat gibi tıkır tıkır işliyor arkadaşlar. Şimdi bir dört saatlik de bir gelelim. dört saatlikte çünkü bugün bir kapattığı için, e, burada bir boyun büyüklüğünü görebilirsiniz. R S I tarafında görüyorsunuz arkadaşlar. Burada kırdığını da görüyorsunuz. Burada boyunda büyüklüğünü görüyorsunuz. Burada kırabilir, aşağı doğru çekebilir. İşte üç nokta ikileri, üç nokta dörtleri vesaireleri gelebilir. E, sıkıntı olacak bir durum söz konusu görünmüyor. Negatif dahi yaksa tekrar pozitife doğru getiriyor M A C D tarafımıza. Aynısını keza, e, yarın veya önümüzdeki hafta da yapsa sıkıntı olacak bir durum söz konusu değil. Yani şundan bahsediyorum arkadaşlar. Hisse senedi gerçekten de e, yani halka arz fiyatını bu kadar neden beşli seviyelerden başlatıp da böyle kırk dörtlere çıktı. Yani şirket gerçekten de e, kendi zincirlerini kırmış, e, kalıbına sığmaz bir hareketler devam ediyor. Ama şunu unutmayın arkadaşlar, tabii ki bir yerlerde bir soluklanma yapacaktır. Yani belki buralarda yapar, belki yukarılarda yapar vesaire, bir geri çekme olması gerekiyor. Dediğimiz gibi R S I tarafında bir nefes alma, bir, e, soğumasını yaptığı zaman burada da tabii ki sonuçta bunu göreceğiz arkadaşlar. Yani mumlar tarafından bunu göreceğiz. Görmemiz de gerekiyor arkadaşlar. Burada panik yapacak durum yok. Yani otuz dokuzlara otuz dörtlere gelse bile dahi gayet makul bir şekilde yükselen trendimizi hiçbir şekilde bozacağını düşünmüyoruz. Hisse senedimiz gerçekten de güzel maliyetler, güzel yeni fiyatlar çıkarttığını karşımıza çıkartıyor. Ama dediğimiz gibi mutlaka aşağı doğru inecektir ve aşağı doğru inmesini belki dediğimiz gibi önümüzdeki haftada gözlemleyebiliriz. Ama bunda şundan bahsediyoruz. Teknoloji hisse senetleri şirketleri her zaman kazandıran, yılın on iki ayı güzel primler çalışan bir şirket sektörü arkadaşlar. Bunu da aklımızdan çıkartmayalım. Yani bazı sektörler vardır. Kışın satışlar artar, bazıları yazın satışlar artar. Bazıları işte okullar açılırken açar, bazıları okul kapanırken artar vesaire işte. Yazılımda, teknoloji, bilişim sektörlerinden böyle bir şey söz konusu değildir. Tamamen on iki ay çalışan bir sektör tarafından olduğu için teknoloji hisse senetleri de mutlaka sizin portföyünüzde en az bir tane olmasını e, iyi olacağını sizlere zaten daha önce paylaşmıştık. Arkadaşlar sizlere bu videomuzu Agrotech Teknoloji hisse senedinin hem kapı haberlerine baktık hem yorumladık. Arkasında teknik analizle de e, videomuzu bitiriyoruz. Bir sonraki videomuza görüşmek üzere. Hoşça kalın.